Selamun Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve burada sizlerle bu mübarek günlerde bir iftar vesilesiyle bir arada bulunmaktan duyduğumuz bahtiyarlığı ifade ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah bu buluşmamızı, bu yapacağımız iftarımızı hayırlı eylesin, kabul eylesin. Günümüz hayırlı olsun, buluşmamız hayırlı olsun. Hayırlı sonuçlara inşallah vesile olsun. Tabii değerli il başkanımıza, burada teşkilatımız tarafından oluşturulan çadır kentimizin, Profesör Doktor Necmettin Erbakan çadır kentimizin yönetimine, bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Bütün emeği geçenlere, bütün hayır sahiplerine, buradan ismini anmasak bile, ismini sayamasak bile ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Burada önemli bir hizmet gerçekleştirildi. Bunu görüyoruz. Bundan dolayı da büyük bahtiyarlık yaşıyoruz. Tabii mübarek Ramazan ayını hem bütün Maraşlıların, hem bütün depremzedelerimizin, hem bütün milletimizin, hem de tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını da bu vesileyle tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah bayrama da, Kadir Gecesi'ne de hep birlikte sağlık, huzur, afiyet içerisinde ulaşmayı nasip eylesin. Yine burada bizleri en sıcak bir şekilde karşılayan çadır kentimizin sakinleri, hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Çocuğuyla, hanımıyla, genciyle, yaşlısıyla bizleri bağrınıza bastınız. Allah sizlerden razı olsun. Bu sıcak karşılamadan dolayı, bu teveccühten dolayı teşekkürler ediyorum. Ve burada çadır kentimizde dünyaya gelen minik yavrularımız, bir tanesi Necmettin Erbakan, bir tanesi de Hatice Nermin Erbakan kızımız daha bir günlük. Onlara da İslam'a, annesine, babasına, hayırlı duasını yapıyorum. Allah bağışlasın. Cenab-ı Allah dünyada da ahirette de onları inşallah aziz eylesin. Dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler onlara nasip eylesin. Burada çadır kentimizin ismiyle uyumlu bir şekilde bu yavrularımızın, merhum Erbakan hocamızla merhume Nermin annemizin isimlerini taşıyan bu yavrularımızın dünyaya gelmesini burada görmek bizleri de ziyadesiyle memnun etti. Bizler için de büyük bir müjde oldu. Allah bağışlasın diyorum. Tabii altı Şubat depreminin acısını halen millet olarak en derin bir şekilde hissetmeye devam ediyoruz. Sizler burada yaşayan, Canlı olarak yaşayan kardeşler, elbette ki acıyı yaşadınız. Halen de içinizde bu acı devam ediyor. Ancak bizler de Türkiye'nin dört bir yanında seksen beş milyon bu acıya ortak olduk. Gerçekten de bütün seksen beş milyon olarak hem acınıza ortak olup hem de yardım için seferber olduk.
Adam Cumhur İttifakı'nda niye takip etmiyor?
Bundan dolayı da tabii ki aziz milletimizin bu kadirşinaslığını, bu mayasındaki sağlamlığı bu deprem hadisesinde bir kez daha görmüş olduk.
Adam diyor Cumhur İttifakı'nda niye takip etmiyor? Adam öperler. Nasıl? Doğru mu değil mi?
Kardeşi açken tok yatmayan, kardeşi üşürken kendisi rahat yatağında, sıcak yatağında uyuyamayan bir millet olduğumuzu bütün dünyaya bir kez daha göstermiş olduk. Bütün hayır sahiplerinden de Allah razı olsun diyorum. Tabii bu acılarımız bir nebze olsun hafifliyor. Çünkü bölgede dün Hatay'da ve Osmaniye'de, İskenderun'da, bugün de Maraş'ta görüyoruz. Deprem bölgelerinde hem devletimizin, hem hayırsever vatandaşlarımızın, hem sivil toplum kuruluşlarımızın yapmış olduğu faaliyetler, yapmış olduğu yardımlar, yapmış olduğu hizmetlerle yaraların bir miktar sarıldığını görmekten dolayı da bahtiyarlık duyuyoruz. İnşallah tabii ki devletimizin öncülüğünde bu kalıcı konutların da bir an evvel hayata geçirilmesi, bir an evvel tamamlanması ve inşallah hak sahiplerine verilmesi ve bu çadır kentlerdeki kardeşlerimizin, sizlerin de inşallah bir an evvel kalıcı konutlarınıza kavuşmanızı diliyoruz. Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Tabii bununla beraber depremde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Allah onları şehitlik makamına kabul eylesin ve onları geride kalan yakınlarına inşallah ahirette şefaatçi eylesin. Makamları âli olsun. Yine yaralı kurtulan kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah inşallah bütün depremzedelerimizi, bütün milletimizi, bütün ülkemizi bir an evvel selamete çıkarsın. Sadece hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına değil, seksen beş milyon milletimize başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve Cenab-ı Allah'tan niyazımız, Cenab-ı Allah bir daha ülkemizi, milletimizi böyle afetlerle, böyle imtihanlarla sınamasın. Bununla gelmiş ve geçmiş olsun inşallah duasını yapıyoruz. Bir an evvel deprem bölgesindeki vatandaşlarımız, deprem bölgesindeki illerimiz başta olmak üzere bütün ülkemizi, bütün milletimizi Cenab-ı Allah selamete çıkarsın. Bir daha da böyle felaketlerle inşallah bizleri sınamasın.
Tabii duayı yapmak bizler için bir vecibedir. Kadere iman etmek bizler için bir vecibedir. Ancak bütün bunlarla birlikte duamızı yapsak da kaderden Cenab-ı Allah'ın emriyle gelene tabii ki rıza göstersek de tedbir almak da yine bizim üzerimizde bir farzdır. Cenab-ı Allah evet kadere imanı emrediyor. Kaza ve belanın Cenab-ı Allah'tan geldiğine imanı emrediyor. Buna iman etmişiz elhamdülillah. Buna teslim olmuşuz elhamdülillah. Ancak yine Cenab-ı Allah bizlere tedbire tevessül etmeyi emrediyor. Vermiş olduğu akılla, vermiş olduğu ilimle bu tedbirlerin alınmasını emrediyor. Tedbirlerimizi alacağız. Sonrasında elbette ki takdire yine razı olacağız. Böylelikle vebalden, sorumluluktan kurtulmuş olacağız. Tedbir almadan başımıza gelen olaylardan bizim de sorumluluğumuz olur. Ama tedbirimizi alıp sonrasında takdire teslim olmak gerçek bir Müslümana yakışan davranıştır. Burada neyi kastediyorum? Tabii ki deprem öncesinde yapılması gereken işler. Bir defa binalarımızın yerleşim yerlerinin sağlam zeminlerde olması ne kadar büyük öneme sahip, bunu bu depremde bir kez daha gördük. İşte dağ eteklerinde hem Hatay'da hem Maraş'ta hem Malatya'da yüksek kayalık bölgelerde yapılan binaların yıkılmadığını, sağlam kaldığını gördük. Dolayısıyla sağlam zeminin ne kadar önemli olduğunu gördük. Bundan böyle yapılaşmaların, binaların, şehirleşmenin olacağı bölgelerin mutlaka sağlam zeminde olmasına azami gayret gösterilmesi, hassasiyet gösterilmesi lazım. Burada halkımızla, milletimizle, devletimizle, yerel yönetimlerle, hepimiz müteahhidiyle, vatandaşıyla, belediyesiyle üzerine düşeni yapması gerektiğini bir kez daha altını çizerek ifade ediyoruz. Diğer önemli bir konu sağlam bina konusu. Depremin temel esasları, birincisi sağlam zemin, ikincisi de sağlam bina. Yine bu depremde sağlam binaların yönetmeliğe uygun yapılan, tedbire tevessül edilerek yapılan binaların ayakta kaldığını gördük. Aynı sokakta, aynı caddede yanı başındaki binalar yıkılıyor ama sağlam yapılanların bir çizik bile olmadan sağlam çıktığını görüyoruz. Yine TOKİ'nin yapmış olduğu konutlarda bunun güzel bir örneği oldu. Yönetmeliğe uygun olması gerektiği gibi yapılan binalar yıkılmadı. Dolayısıyla bundan sonrası için buna çok büyük özen göstermemiz, çok büyük önem vermemiz lazım. Diğer çok önemli husus da mevcut yapı stoğumuzun güçlendirilmesi ve dönüştürülmesi. Türkiye'de yapı stoğunun yüzde altmışının depreme dayanıksız olduğu, dönüştürülmesi, güçlendirilmesi gerektiği TÜİK'in verileriyle ortaya konulmuş durumda.
Yüzde altmış. Yani üç binadan, üç yapıdan iki tanesinin depremle ilgili sıkıntısı var. Bunu deprem bölgesindeki şehirlerimizden başlamak üzere, özellikle İstanbul'umuzdan başlamak üzere bu yapı stoğumuzu dönüştürmemiz, güçlendirmemiz, yerel yönetimlerin bu konuda üzerine düşeni yapması son derece önemli bir husus. Kentsel dönüşümün yapılması, yıkılmadan, yenisi yapılmadan mevcut binanın güçlendirilmesi mümkünse de bu güçlendirmelerin acilen yapılması lazım. Yoksa böyle bir felakette meydana gelen can kaybından, maddi hasardan bu ihmali yapan, bu tedbiri almayan herkes sorumlu olur. Allah muhafaza buyursun. Tabii bununla beraber özellikle riskli bölgelerde rant uğruna dikey yapılaşmalara izin verilmemesi, deprem vergilerinin mutlaka yerli yerinde kullanılması, imar affı gibi düzenlemelerin bundan sonra gündeme gelmemesi, vatandaşımızın kalitesiz ve kaçak, dayanıksız yapı yapmasını özendiren, teşvik eden imar affı gibi düzenlemelerin gündeme gelmemesi. Bu da çok büyük bir önem arz ediyor ve yine kolon kesme uygulamalarının mutlaka çok iyi takip edilmesi, cezalarının ağırlaştırılması çok önemli. Bu gerçekten de insan hayatına kastetmek demektir. Büyük bir suçtur ve cezasının da denetiminin de çok sıkı, çok ciddi olması, cezasının da çok ağır olması gereklidir. Elbette ki bütün bunları anlattıktan sonra merhum Erbakan hocamızın yıllarca ifade ettiği önce ahlak ve maneviyat prensibine işi getirip bağlayacağım. Neden? E çünkü dedik ki sağlam zeminde bina yapmamız lazım. Rant uğruna uygun olmayan zeminlere imar vermememiz lazım. Rant uğruna uygun olmayan yerleri imara açmamamız lazım. Üç kuruş fazla kar edeceğim diye malzemeden çalmamamız lazım. Üç beş kuruş rüşvet aldım diye denetimi olmuş gösterip uygun olmayan binaya evet uygundur raporu vermemem lazım. Bütün bu anlattıklarım aklımıza neyi getiriyor? Önce ahlak ve maneviyat prensibini getiriyor. Bu söylediklerimizin olması insanımızın önce ahlak ve maneviyat şuuruyla dünyacı değil ahiret öncelikli insan olarak yetişmesine bağlı. Eğer bu olmazsa siyasetçi, makam sahibi, belediye başkanı, yönetici, müteahhit, yapı denetim firması, hatta inşaat mühendisi, hatta inşaatta çalışan işçi dahi Önce ahlak ve maneviyat prensibinden nasibini almamışsa, ne kadar düzenleme de yapsanız, ne kadar kanun da getirseniz, ne kadar denetlemeye de çalışsanız, yine de bunları aşıp suistimallere, olumsuzluklara yol açması mümkündür. Bu nedenle önce insanı yetiştirmemiz son derece önemli. Dünyacı değil, ahiret öncelikli insan. Nefsini terbiye etmiş insan. Önce ahlak ve maneviyat prensibini kendine şiar edinmiş insan. Rant odaklı olmayalım, insan odaklı olalım, insan hayatını her şeyin önünde tutalım. Bunun olabilmesi ahiret öncelikli olmaya bağlı. Dünyacı olursa rant odaklı olur. Üç kuruş fazla kazanacağım diye rüşvetle görmezden gelir. Daha fazla kar yapacağım, rant elde edeceğim diye sulak yerleri, balçık yerleri, bataklık yerleri imara açar. Daha fazla para kazanacağım diye inşaatın malzemesinden çalar. İşte bu sebeple önce ahlak ve maneviyatın ne kadar önemli bir husus olduğunu burada bir kez daha hatırlamış oluyoruz. Tabii burada söylemek istediğimiz diğer bir husus, yeniden Refah Partisi olarak ilk günden beri söylüyoruz, Doğal Afetlerle Mücadele Bakanlığı'nın kurulması gerektiğini ifade ediyoruz. Türkiye fay hatlarıyla kaplı bir ülke, deprem bölgesi. Düzenli olarak mütemadiyen bu depremleri yaşıyoruz. Sellerle boğuşuyoruz. Aynı zamanda orman yangınlarıyla ilgili çok büyük sıkıntılar, felaketler yaşıyoruz. Bu kadar felaketlerle yüz yüze kalan bir ülke olarak mutlaka Doğal Afetlerle Mücadele Bakanlığı çatısı altında bu mücadeleyi yapmamız lazım. Hem afet öncesinde alınacak tedbirler hem de afet sırasında, afet sonrasında yapılacak olan çalışmalarla ilgili daha etkili, daha disiplinli, daha güçlü bir çalışmanın yapılabilmesi bir bakanlık bünyesinde bu çalışmaların yapılmasına bağlı. Evet AFAD var, evet bazı kuruluşlar var ama bu noktadaki aksamaları, bu noktadaki eksikleri, gecikmeleri hep birlikte özellikle depremin ilk günlerinde yaşadık. Bu nedenle Doğal Afetlerle Mücadele Bakanlığı'nın kurulması gerektiğini ifade ediyorum. Yine ifade etmek istediğim bir husus, deprem erken uyarı sistemi. Bilim adamlarımız, bizim partimizin Ar-Ge birimindeki bilim adamları da dahil olmak üzere ortaya raporlar, makaleler koyuyorlar. Diyorlar ki efendim deprem bölgesi olan yerlerdeki termal suların, sıcak su kaynaklarının depremin hemen öncesinde sıcaklıklarında artış olduğu tespit ediliyor bilimsel olarak. Yani depremin bir ön habercisi olarak sıcak su kaynaklarındaki sıcaklığın depremden önce arttığı, düzenli olarak arttığı tespit edildi. Yine bu sıcak su kaynaklarındaki suyun kimyasal yapısı, içindeki argon, metan ve karbon monoksit gibi gazların Suyun içindeki oranının değiştiği tespit ediliyor. Bu uzmanlar, bu bilim adamları diyorlar ki bu sıcak su kaynaklarından düzenli olarak suyun sıcaklığını ölçelim. Düzenli olarak suyun kimyasını takip edelim ve bu değişiklikler olduğu zaman, deprem bölgesindeki termal suyun sıcaklığında artış olduğu zaman, böyle olunca yetkililer medya aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla depremle ilgili bir erken uyarı yapsınlar. O bölgedeki halkımızı, insanımızı uyarsınlar ve tedbir alsınlar. Bu önerimizin, bu uyarımızın da dikkate alınması gerektiğini ifade ediyorum. Bilim adamlarımızın bu sesine kulak vermemiz lazım. Böyle bir imkan olabilirse binlerce, on binlerce insanın canını depremden önce kurtarabilmek, muhafaza altına alabilmek mümkün olacaktır. Tabii deprem öncesi alınacak tüm bu tedbirlerle birlikte deprem sonrası içinde AFAD'ın ve Kızılay'ın mutlaka yeniden yapılandırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Daha hızlı, daha etkin, daha profesyonel bir hale getirilmesi lazım. Sadece AFAD ve Kızılay yetmiyor. Hele bu büyük depremde bunu gördük. Arama kurtarma ekiplerinin eğitimli, profesyonel ekiplerin yeterli olamadığını gördük. elli bin altmış bin tane enkaza birden yetişebilmek tabii ki mümkün olmadı. Bu nedenle eğitimli personelimizin sayısını arttırmamız lazım. Jandarma arama kurtarma ekiplerimizin, polis arama kurtarma ekiplerimizin, AFAD'a akredite olan diğer gönüllü kuruluşların arama kurtarma ekiplerinin sayılarını arttırmamız lazım. Ve bununla beraber yine böyle afetlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden daha etkin bir şekilde istifade edebilmek için gerekli düzenlemeler yapmamız lazım. Siz elli bin enkaza beş yüz bin, altı yüz bin arama kurtarma ekibini gönderebilmeniz mümkün olmayabilir. Dünyanın hiçbir yerinde beş yüz altı yüz bin arama kurtarma ekibi bulunamaz. Ama hazır beş yüz altı yüz binlik bir gücümüz var. Türk Silahlı Kuvvetleri var. Buradaki Mehmetçiğimizden böyle afetlerde daha hızlı, daha etkili bir şekilde istifade etmemiz için gereken yasal, hukuki düzenlemelerin yapılması ve Mehmetçiğimizin de acil durumla ilgili, arama kurtarmayla ilgili, ilk yardımla ilgili eğitimlerinin daha da güçlendirilmesi, daha da sıkılaştırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Tabii bütün bu tedbirlerin yanında her zaman Cenab-ı Allah'tan niyazımız, duamız, biraz evvel de konuşmanın en başında da ifade ettiğimiz gibi Cenab-ı Allah bir daha bizlere böyle felaketler yaşatmasın. Cenab-ı Allah bununla geçmiş etsin.
Bir kez daha hem Kahramanmaraş'ımızda hem bütün depremden etkilenen on bir ilimizde rahmet-i Rahman'a kavuşan, rahmetli olan depremzedelerimizi bir kez daha anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Cenab-ı Allah şehitlik makamına yükselsin. Cenab-ı Allah cennetinde buluştursun. Bütün geride kalan depremzedelerimize de Cenab-ı Allah sabır versin, sabrı cemil versin, yardım etsin ve bir an evvel selamete çıkarsın. Bu dualarla, bu niyazlarla son olarak yine mübarek Ramazan ayınızı da tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bayrama da inşallah hep birlikte sağlık, huzur içerisinde sağ salim ulaşmayı nasip eylesin. Bu mübarek günlerde yaptığımız dualarımızı, ibadetlerimizi, oruçlarımızı kabul eylesin, makbul eylesin. Bir kez daha çadır kentimizin bugüne gelmesinde emeği geçen herkese, değerli il başkanımız başta olmak üzere, büyük emek veren İstanbul İl Teşkilatımız başta olmak üzere, bütün emeği geçenlere, bütün hayır sahiplerine bu güzel hizmetten dolayı teşekkürler ediyorum. Çadır kentimizin bütün sakinlerine, hepinize de teşekkürler ediyorum. Bağrıma basıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Buluşmamız, toplantımız hayırlı olsun. İftarımız hayırlı olsun. İbadetlerimiz, oruçlarımız makbul olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, tabii çekinelim inşallah. Evet başkanım inşallah. Tabii çıkmayalım değil mi? Şuradan çekinelim. İnşallah tamam. Evet ama buradan da şöyle şuradan mı çekecekler? Çocuklar gelin böyle. Ha, tamam şöyle gelin. Kim çekiyor? Şerif Bey de gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz çocuklar. Ya inşallah çıkarsınız, bakalım ne olacak.
Çocuklar, çocuklar müsaade edin kameraya.
Ne var ya? Evet maşallah, hayırlı olsun.
Çocuklar böyle bakıyoruz.
Evet çocuklar şöyle biraz geri. Şöyle geri gidin biraz. Ha.
Buraya bakıyoruz.
Ha, siz de bakın. Hayırlı olsun inşallah. Sağ olun. Allah bağışlasın çocuklar. Çadırda kalıyorsunuz herhalde.